Küçük, orta veya büyük tabak. Hangisi daha iyi? Cevap kolay. Yemeğin ne olduğuna bağlı. Bakalım bu kez Multi Do challenge'ımızda neler olacak? Yemek, yemek, yemek. Geldim, geldim. Buyurun. Çatal alayım, geliyorum. Nerede tüm salata? Tamam, bir şey değil. Kirli tabağı verin bana. Bu porsiyon daha çok. Sadece sos eklemek istiyorum. Galiba artık gerekmiyor. Verin tabağı. Küçük aç gözlerim benim. Bu kesin hepimize yetecek. Ben de tatmak istiyorum. Yine mi boş? Bıktım ya. Galiba siz meydan okumanı özlediniz. Şimdi düzelteceğim. Bol şans arkadaşlar. Oley, büyük tabak. Ama ben galiba bugün diyete başladım. Büyük de değil, küçük de değil. Sevmedim şunu. Yemekler geliyor. Bu sana Ted. Bu burger sana Suzy. Ve küçücük burger Lily için. İyi yapmak için çok çalıştım. Umarım seveceksiniz. Teddy, acele etme. Bence sana yardım edebilirim.
Uh-oh.
Daha faydalı yaptım. Hepsini böyle yapalım. Evet, çok iyi oldu. Karnabaharlı burger mi? Berbat ya. İğrenç. Emma baksana. Senin yüzünden acı çekeceğiz. Hepsini bir anda yemeliyim. Çok akıllıca. Anlamıyorum. Neyini sevmediniz? Ben karnabaharı seviyorum. Gurur duyuyorum Suzy. Pardon. Ben gitsem daha iyi. Nereye gidiyorsun?
Uh-oh.
Çöpten mi aldın köfteni?
Oley, yine en büyük bende. Bende yine küçücük. Bıktım. Baksanıza ne hazırladım size. Güzel mi? Tabii ki bir sürü Oreo var. Bir sürü değil. Bütünün yarısı sadece. Of ya, o da düştü. Çok leziz. Ama neden bu kadar az? Lily, istersen kurabiyeleri sana verebilirim. Korkarım vücuduma zarar dokunacak. Sütü ise hiç sevmiyorum. Ama yerine kola olsa hepsini kendim yiyebilirim. İyi ki diyet kola. Onunla kesin şişmanlamam. Ama ben hiç vücudumu düşünmüyorum. O yüzden tüm bunları yemeye hazırım. Lili, ellerini çek. Evet, kepçe tam isabet. Sanki şirin kahvaltılık mısır gevreği gibiler. Evet ya, böylesi çok daha iyi. Sizin için yine leziz bir şeyler yaptım. Ama önce kartlarınızı alın. Sonunda biraz büyük porsiyon. Hayır ya, büyük tabak istemiyorum. Sanki hazırsınız. Yemek de hazır. Makarna mı? İnce belimi mahvedecek. Çok az ya. Sizinkini bana verin. Bu da sana Lilim. Bu porsiyon tam isabet. Sosları unutmayın. Teşekkürler. Seviyorum ketçapı. Of, çok sağ ol ya. Başlasak mı? Fazladan ketçap koyalım. Ben bir karışım yapacağım. Makarna vermedilerse sos yiyeceğim.
Ya kötü olacaksın, yapma şunu. Hiçbir şey olmayacak, korkmayın. Tadalım. Berbat görünüyor. Ben de bakamıyorum. Kendi işinize bakın o zaman, benim gibi.
Uh-oh.
Neyse ki senin gibi yapmadık. Tamam ya, ne yapacağımı biliyorum. Hayır ya, daha kötü yaptım. Seni küçük yaramaz. Senin yüzünden çamaşır yıkamak zorunda kaldım. Of, benim problemim daha önemli. Ama galiba sevdim şunu. Hep diyet yapıyor. Sonunda istediğim kadar yiyeceğim. Çok leziz. Yine istiyorum. Zavallı kız bayağı aç kalmış. Yemek, yemek istiyorum. Her zaman açsın, yeter bağırdın. Pardon, soğuk oldu. Galiba sağlamlık için bir şeyler gerekiyor. Siz kartlarınıza bakın. Yine mi büyük? Orta, kötü değil. Küçük porsiyon, üzüldüm. Harika, tadabilirsiniz. Al Suzy. Ama bu bir sarımsak. Evet, sizi hastalıklardan koruyacak. Hepsi Suzy'nin suçu, neden hapşırdı? Onun yüzünden bu berbat sarımsağı yiyeceğiz. Çok acı ya, yandım. Lily, korkutuyorsun beni. Öf, ağzından pis koku geliyor. Ben yemem şunu. Şımarıklık yapma. Bir fikrim var. Sarımsakları kavanozun içine koyup, iyice kapatıp ve sallamak gerekiyor.
Galiba kafa gitti. Hiçbir şey anlamıyorsunuz. Böylece sarımsağın kabuğunu kolayca çıkardım. Şimdi denemek zamanı. Kabuksuz daha güzel mi olacak? O kim Suzy'nin arkasında? Vampir ya. Bu ne koku? Aman tanrım, kanman istemiyorum. Çok yedim ya. Karnım patlayacak. Ben de. Ama tatlı var. Vay be! Galiba biraz yer var karnımda. Üstüne sevdiğiniz çikolata sosu ekleyeyim. Mükemmel ya. Durun. Hepsi benim için. Hadi bay bay. Ama biz? Aç gözlü. Leziz meydan okunmazı her zamanki gibi güzel komik anlar bitiriyor. Videomuzu sevdinse beğenmek tuşuna bas ve kanalımıza abone ol. Hediye olarak yeni multido videoları alacaksın.